Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün top lane'de Riven'ın en hızlı kostümüyle oynayacağız. Şaka yapıyorum. Kostümler asla animasyon iptalini etkilemiyor ama göz aşinalığından dolayı en etkili olan şafağın kılıcı kostümüyle Darius'a karşı oynuyor olacağız. Videonun başından belirtmek istiyorum ki bu videoya bir beğeni atıp, yorum atıp, artı olarak abone olursanız cidden çok sevinirim. Bunu söylemek evet cringe ama YouTube kurallarına göre oynamak gerekirse bu şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ederim. yüz beğeni gelirse bu video çok sevinirim ya. yüz video bizim için kafi derken Darius gelmiş. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Bir sakin ol. Bir sakin ol bakalım. Şimdi Darius matchup'ını oynayacağız. Ee, bu arada size ufak duyurularım olacak. Bu adam bizi keser bu arada. Flash atmazsam keser ki flash'ı da kesebilir bu arada. Öleceğim, öleceğim. Klasik Darius bir level başlangıcı, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Canınızı bir gram sıkmanıza gerek yok. Klasik. Bak şimdi sen mahvoldun. Sen var ya mahvoldun bu arada. Rezal'ın ben bu Darius'un içinden geçeceğim. Her neyse içinden geçmeden önce her gün saat sekizde yeni bir video gelecek. O yüzden bildirimleri açmanız çok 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 önemli. Hepinizi bekliyorum. Bilginiz olsun. Okey. Ak kırk yedi Yiğit kardeşim sen bekle. Ben seni kırk yedi kere keseceğim bak izle. Erken iki level'da kesebilirdik biraz ileride oynasan. Bizim bot dakika beşte kavga edecek Rezal. Bu adam kazma çekmiş. Kanka ne bu agresiflik be. Sakin mi olsan? Aslında base'lesek şu an çok iyi olabilir base'lemek. Lane çok güzel kaldı. Burada da lane sıfırlanacak çünkü. Bilerek slow push'a bıraktım ki iteyim diye lane'i. Bu adam kazma çekmiş. Tamam. Doran'ın kılıcı alırım bir tane. Bir tane de pot çekerim. Şey bot çekerim. Bakarım işime abi ne olacak. Ben ileride kaldım bir level'dayken. Ondan dolayı adam beni kesti. Takım altı sıfır ey maşallah. Merak etmeyin, merak etmeyin. Bu oyunu biz taşıyacağız. Rahat olun siz, rahat olun siz. Kazma alması. Ne alaka diyeceksiniz. Eğer tabi almış olsaydı, bu adamın E'si yok. Varmış. Çüş. Ghost'unu aldım. Flash'ım var mı? Aa bizim takım gelmiş, çok güzel. Aldınız, shutdown aldınız değil mi? Yo, shutdown almadınız. Yok Darius'un. Hızlı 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 lütfen bir alamadık mı gerçekten? Flash'ın var değil mi senin? Sen bu kadar oynayamazsın yoksa. Bir dakika, Master Yi geldi. Aa! Atamadım E'yi. Abi gerçekten mi? Gerçekten mi? E atamadım. Spamladım. E atsam var ya E W auto ulti gitmişti bu adam. Allah'ım ne karanlık ki. Sırf şu kazmayı çekmek için. Bak sevmiyorum şöyle base atmayı. Şu an yedi yüz elli gold'da base attık. Ne yapacağız? Al uzun kılıç çekiyorum. Bir uzun kılıç daha çekiyorum. Lanet olsun. Ben bu bota T P atarım abi. Ben bu bota T P atarım. Tamam mı?
Ama kanka bitkinlik üzerine, yani şu bitkinlik harcanmadı mı gerçekten ya? Üzerine Swain beni geri çekiyor, ultimi şey. Abi gerçekten mi ya? Nasıl bir unlucky oyundur bu, inanamıyorum. Arkanda Berke geldim. Vurdum da yetmedi. Shutdown kaldı bizde bir tane. Bozdum ultisini hemen.
Kılıcıma erdemle güzel yol gösteriyor. Kaos geçici bir hevesten ibaret.
Yani bir tık, bir tık yani. Devam ediyoruz burayı.
Herkese
İyi güzel, ben bir kill daha aldım.
gölgelerini şiir
Oy, bir shutdown daha çektim ben. Benim için bayağı verdi. Ama orası daha çok zorlanmaz bu arada. Sal. Güzel, kan içen bitti. Çekiç de aldık. Harika. Swain geliyor. Swain geliyor. Evet evet, Swain geliyor. Şurada. Gel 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 gel. Ver bombayı bana. Ver bombayı. Ver bombayı. Ver bombayı. Aha. Burada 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 burada. Hop selamun. Sakin. Sakin ol bakalım. Böyle ileri geri yaparak.
Gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Ölsem daha iyiydi ama ölemedim ki. Base'imiz var sanki burada. Bak şimdi ben buradan güzel bir T P atıp Akshan'ı yakalayacağım. Hazır mısınız?
Asla yılmayacağım.
Tamam, Swain olur. Swain olur. Çok güzel. Bak sıfır üçten dört üç. Comeback'i görüyor musun chat? Comeback'i görüyor musun? Bu Casping e, comeback, anladın mı? Artı olarak Şafağın kılıcının gücüyle beraber gelen bir comeback. E, ulti yokken Darius olmaz. İşte Darius için bak Riven'ın bazı güçleri var. Şöyle. Böyle ketenpere gelsin, anladın mı? Bak dalgana şimdi. Aha Master Yi.
Asla bağışlamaz.
Oy. Darius yok. Burst yemezsem... Yani Zilean bir tık geç kaldık kardeşim ama ben kesmiştim zaten. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bence bu video yüz beğeni hak ediyor. Emin olun önümüzdeki bu bir aylık videoyu ben komple ayarladım. Yani önümüzde bu videodan sonra gelecek olan yirmi dokuz videonun hepsi hesaplı ve çok güzel videolar sizlere bekliyor. Yapmanız gereken şey yüz beğeniye ulaşmak. Çünkü cidden videoyu ön plana çıkartıyor. Artı olarak da bildirimleri açmak. Ben saat sekizde video açtığım gibi sizlerin yorumunuzu görmek beni memnun ediyor. Attığınız bir yorum bile beni, bana motivasyon katıyor. Bunu içten gelerek söylüyorum bu arada. O motivasyonla ben kanalı büyütmeye çalışıyorum. Sizlere içerik çıkartmaya çalışıyorum. Onu tekrar dile getirmiş olayım bu şekilde. Yok mu Master'la bir ve bir atmamız peki? Bir şey diyeyim mi? iki ve bir bile atarım ben sizinle. Gel ulan. Bak iki ve üç ve bire yokum ama işte. ikiye kadar okeydi. ikiye kadar tamamdım da üçüncüsü olmaz. Yat bakalım aşağıya oğlum.
Sadece ışıkla gerçek sevgi bulabiliriz.
Bana gel. Bana gelme gelme gelme.
Ben fırtınayım.
Bu adamın stack'in bitmesi lazım. Bak Akshan gelmeseydi ben Darius'u bir ve birde kesecektim bu arada kayıtlayarak ama no problem. Şimdi bakalım karşıda yenilme şey tabi lazım. Tabi lazım. Full tabi lazım. Konuşamadım. Ölümün dansını rushlayacağım. Ölümün dansı bittiği gibi de Sterak alacağım ve ölmeyeceğiz bir daha. Sıkıntı da çok güzel attık dodge'umuzu. Hadi bakalım. Tak Allah. Geri gelecek bak geri. Helal oğlum. Master'ı kesebiliyoruz ya bir level diff'le. Fightlıyoruz abi. Neden? Çünkü bu karakter Riven, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Öyle Master gibi saatlik şampiyonu değil. Mekaniğini konuşturan bir karakter bu. Anlatabiliyor muyum? Bu eleman ölmüyor galiba. Ben base T P yapacağım. Base T P yapacağım.
Atalım mı V S? Gel. Ha, iki v bir olmadı ama. <laughs> Tamam. Oh. Rakibi adeta sarhoş eden Elise Swain'e karşı karşıya gelmek için kendini hazırlıyor. Ace skorunu attı. E'yi attı, tutturamadı. Örümcek oldu, yüzünü vuracak. Çok güzel skill attı. Boş attı ve kesti. <laughs> Adam gelemedi lan. Oğlum sen beni yakalayamazsın.
Gölgelerin içine yükseliyor.
Okey. Ah.
Selamun aleyküm.
Ih! Yapma be oğlum. Ah. Fıtı fıtı yapalım şunlara, gel. Oo. Oha. Oha. Oha oğlum bu ne? Artık doğabilir miyim lütfen ya? Öleceksin mi? Ne yapacağız şimdi? Abi bu oyun dönmez ki bu arada. <laughs> Bakalım. Almasın, almasın. Üzgünüm ama sanırım öldüm. Son anda kestim lan. Bye bye. Let's go. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ölmeyeceğim, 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 ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Çok iyi be oğlum. Atıyorum ben base. Herkes atmasın, herkes atmasın. Tamam at sen at, Berke sen at, sen at, sen at, sen at. Güveniyorum sana. Sen de orası brom. Arkadaşlar lütfen şu video yüz beğeni gelsin. Bak gerçekten çok iyi bir oyun döndü şu anda. Aşırı keyifli. Let's go diyorum yani. Başka bir şey demiyorum. Let's go. Aha. Hadi bakalım. Tamam geri gel. <laughs> Attım stun. Ananın ki. Ölmem ölmem ölmem. Tamam. Dönebiliriz buraya aslında, biliyor musun? Bak şimdi beş bin I Q izle Berkeciğim. beş bin I Q izle. İzle beş bin I Q. Yani bu yılların yılların tecrübesi. Bak yılların te- Ananı sikeyim. Gerçekten mi? Arkadaşlar umarım hoşunuza gitmiştir oyun, video. Ee, yarın akşam saat sekizde tekrardan yeni bir içerikle karşınızda olacağım. Beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Öptüm hepinizi. Bay bay.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm Finally facing it all, fearless.